Şu anda İstanbul'un sıcak noktalarından biri olan Saraçhane'deyiz. Biz şu anda Bursa'dayız. Şu anda Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. Etkinlik başladı. Bugün de Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Burası İstanbul'un en gözde semtlerinden Heybeliada Çamlimanı Koyu. elli yaşındaki Kadriye Koloman ikinci el eşyaları satarak hem hasta kocasına hem de iki torununa bakmaya çalışıyor. Atatürk hayata gözlerini yummadan önce son vakitlerini burada geçirmişti. Burada o kadar güzel bir manzara var ki tarihi bir sahneye şu anda ev sahipliği yapıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve yanımda konuğum Ekrem İmamoğlu var. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dedi. beş gün beş gece mücadele edildi. Düşmanlar Türk topraklarından atıldı. İşte o kutlu zaferin yüz birinci yıl dönümü. yüz yıl önce bir umutla bir hayalle başladı. O hayal Cumhuriyet ışığıyla gerçek oldu. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Onunla geçirdiğimiz son Kasım olsa bile ilelebet kalplerde yaşatacağımız onlarca Kasım var. Çorlu tren faciasında bugün karar duruşması. Cinayetin üzerinden on yedi yıl geçti ve sevenleri onu bugün yalnız bırakmadı. altı Şubat depremlerinin üzerinden bir yıl geçti. Bazı gecelerin sabahı olmuyor derler. İşte altı Şubat o gecelerden birisiydi. Eğitim Sen üyeleri yürüyüşüne başladı. Beyazıt Meydanı'ndan buradan İstanbul İl Müdürlüğü'ne kadar yürüyüş düzenleyip orada da bir basın açıklaması gerçekleştirecekler.
Polis ekiplerinin müdahalesi daha yoğun. Neden? Çünkü bütün gruplar burada ve bu cadde üzerinden geliyorlar.
Sandıklar saat on yedi itibariyle kapandı. Artık yavaş yavaş sayıma da geçildi. Paranın kalbinin attığı yerdeyiz. Bayram öncesi alışveriş Eminönü'nde bir klasik ve her bayram öncesi olduğu gibi Mısır Çarşısı kalabalık.
İstanbul'da beş yıl bitti, İ B B kaç metro yaptı, bizim yaptıklarımıza sahip çıkıyor diyerek İ B B'yi eleştirdi. Siz de demin içeride açıklamanız oldu. Hani bir imza bile atmadılar İ B B projelerine.
Evet, evet, evet.
Bir yorumunuz olacak.
Gelip buraya oylarını atıyorlar. Tabii yoğunluk yavaş yavaş da başladı. Merakla bekleyen Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı Türkiye İstatistik Kurumu. İstanbul'daki binalar yorgun ve yaşlı. E, çok küçük bir sarsıntıda aslında yıkılabilecek derecedeydi. Onlardan birisi de Küçükçekmece'de bulunan işte bu binada gerçekleşti. Saat on altıda Barış Pehlivan Silivri cezaevinde olacak ve burada teslim olacak. Kırmızı ete gelen zamın ardından yurttaş daha uygun olduğu için beyaz ete yöneliyordu. Ancak onun da fiyatı neredeyse kırmızı ete yaklaştı. Şu anda elimde görmüş olduğunuz bütün tavuğun fiyatı iki yüz kırk üç lira. Enkazda kalan son kişi de şu anda ambulansla alandan çıkartılıyor.